Evet gençler, şimdi bakalım bilin bu ne videosu? Benden uzun zamandır beklediğiniz turnuva videosu. Turnuvanın bildirim videosu daha doğrusu. Şimdi hem YouTube'dan hem Twitch'ten birçok kardeşim mesaj olarak, yorum olarak, özelden, her yerden abi turnuva, turnuva, turnuva diye diye başımın etini yediniz. En sonunda dedim ki tamam kardeşim, açıyorum size turnuva. 1v1 yayında atıyoruz. Şimdi 2v2 isteyen kardeşlerimiz çok oldu. Hem dedim YouTube'daki kardeşlerimizin haberi olsun, hem de dedim Twitch'tekilerden gene aynı şekilde katılımlar olur. Şimdi ben bir turnuva oluşturacağım. Size bununla ilgili bilgileri söyleyeceğim ve nasıl katılacağınızı hemen anlatacağım. Önce bir turnuvayı bir oluşturayım. Turnuva cumartesi akşamı, yani 7.01 tarihi itibariyle saat akşam 9'da olacak. 15 dakika öncesinde burada olup katılmanız gerekecek. Önce bir ayarlayayım. Size tam detaylı bilgiyi de söyleyeceğim. Şimdi onayla diyelim. Ocak 7, cumartesi günü. Yani videoyu çektiğim gün bugün için. Yüksek ihtimal izlediğinizin akşamı olacak bu. Sonradan izliyorsanız da yapacak bir şey yok. Yani 7 Ocak tarihindeki bir turnuva bu. Final Best of 3 olacak. İsim şifre onu ayarlayacağız şimdi. Statta DF Stadyumu yapalım. Her şey hazır. Turnuvayı oluştur diyelim. Turnuvamızın ismi de Hakan 1. Şifresi de aynı şekilde küçük harflerle Hakan 1 olacak. Şimdi turnuvayı ben oluşturdum. Yani yazdığınızda bu ekranı göreceksiniz. Şimdi turnuvaya girmek için 2v2 turnuvası olduğu için, yani 1v1 değil bu, 2v2, yanınızda bir takım arkadaşınız olması gerekiyor. Lobinizde bir arkadaşınız olmadan bu turnuvaya giremezsiniz. Yani bu demek oluyor ki ya bir arkadaşınızı çağıracaksınız. Eğer arkadaşınız yoksa Discord sunucumuza katılıp takım arkadaşı arıyorum kısmından ya da bizim Twitch yayınımızda, yani gün içinde yüksek ihtimal akşama doğru yayında oluruz. Oradan gelip bir arkadaş bulup lobinize çağırıp katılabilirsiniz. Kısacası burada lobide iki kişi olacaksınız. Sonra katılmak için burada oynaya basıyorsunuz. Turnuvalar, yukarıda özel kısmı, özele katıl. Küçük harflerle Hakan 1, Hakan 1 yazacaksınız. Arama diyeceksiniz ve burası çıkacak. Şimdi 8.45'e kadar bu ekran oluyor. Yani bildirimleri aç dediğiniz zaman sadece bildirim gelecek size. 8.45 ile 9 arasında, yani 9'a 1 kalaya kadar diyeyim, 14 dakika içinde burada katıl butonu açılıyor. Katıl butonuna bastığınızda takım arkadaşınızla birlikte katılmış olacaksınız. Olay bundan ibaret. Eğer gelmek isterseniz, turnuvamıza katılmak isterseniz ödül olarak ByNoGame'den cüzdan kodu ya da Steam cüzdan kodu gibi bir şey düşünüyoruz. Onun da açıklamasını yayında zaten yaparım gene. Hani ödüllü bir turnuva yapacağız. Ufak, böyle fazla büyük çaplı değil ama maksat eğlenmek, bir etkinlik olsun adınaydı. Sizin de bilginiz olsun. Gelmenizi tabii ki isterim. Eğer ilginiz varsa, turnuvalardan hoşlanıyorsanız, kendiniz deneyimlenmek istiyorsanız böyle, yayında kendinizi göstermek istiyorsanız takım arkadaşınızla, oyununuzu sergilemek istiyorsanız sizleri de aramızda görmekten mutlu oluruz efendim diyelim. Ve cumartesi akşam saat 9'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.